Bir oyun firmasının yok olmasının her zaman birden fazla sebebi olabiliyor. Kötü pazarlama stratejisi, iş geliştirme planlarının yanlış olması, gereğinden fazla harcanan para, ürünün iyi çıkamaması, bunların hepsi bir firmayı çöküşe götürecek nedenlerden biri olabilir. Ama bazen çökmek için bu nedenlerden hiçbirine ihtiyacınız olmaz. Bazen bağlı olduğunuz patronunuz konumundaki bir firmanın yanlış planlamasına da kurban gidebilirsiniz. Bazen tek bir firma sizi yükselttiği gibi bitirebilir. Bu hikayemizde oyun dünyasının içerisine entegre edilmeye çalışılan gereksiz oyunların, DLC denilen şeylerin, oyun gibi yaratıcı bir alanda çalışanlara yapılan zorlamanın ve online kavramını her şeye itelemeye çalışan firmaların ortaya açtığı bir yıkımı göreceğiz. Bu hikaye oyun dünyasının boktan tarafına dair güzel bir özet olacak. Yani inşallah olacak.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Dead Space be. Ne kadar güzel bir seriydi değil mi Dead Space? Şu aralar özlemle andığımız bir seri. Hiç merak ettiniz mi Dead Space'e ne oldu? Ya da daha geniş sorayım bu soruyu. Hiç merak ettiniz mi Dead Space'in yapımcılarına ne oldu? Hikayenin sonunda hemen söyleyeyim, kendileri kapatıldı. Dead Space markasının sahibi Electronic Arts, Dead Space oyununun yapımcısı Visceral Games'i aranızdan bazılarının da bileceği gibi kapattı. Firma yok artık, nanay. Ama merak etmeyin, size video ile alakalı spoiler vermedim. Çünkü hikayemizin asıl konusu firmanın kapanması değil, firmanın kapanmasının ardında yatan olaylar. Bölüm 1. Yıldız firmanın doğuşu ve batışı. Seneler 1998'i gösterirken Electronic Arts isimli güzide firmamız EA Redwood Shores adında bir alt firma kurdu. Bu firma 98 yılından beri Lord of the Rings, The Godfather gibi önemli yapımlara imza atsa da stüdyo olarak asıl patlamasını 2008 yılında yaptı. Müthiş bir korku aksiyon oyunu ile adlarını tüm oyunculara duyurmayı başardılar. Yaptıkları oyun Dead Space'ti. Harika mekaniklerle türe yeni bir soluk getiren Dead Space çok iyi inceleme notları aldı, oyuncular tarafından çok sevildi ve bunun bir sonucu olarak da süper bir satış başarısına ulaştı. Sevgili EA de bu başarının ardından firmanın ismini değiştirerek Visceral Games yaptı. Artık onlar EA çatısı altındaki özel firmalardan biriydi. Çünkü EA'ye Dead Space ile sağlam para kazandırmışlardı. Zaten bundan 3 yıl sonra 2011 yılında ikinci oyun geldi. Dead Space 2. Visceral Games ikinci oyunla daha da zor bir işi başardı. İlk oyunun kalitesini geçti. Dead Space 2 de hem oyuncuların hem de Electronic Arts'ın yüzünü güldüren bir oyun oldu. İkinci oyunla beraber Dead Space artık bir markaydı. İşte tam da bu sırada her güzel giden hikayede olduğu gibi bu hikayede de işler ters gitmeye başladı. Çünkü yıllar geçmeye başladıkça firmalar içerisinde yeni bir trend baş gösterdi. Bu sevgili firmalar bir oyunun online olursa daha çok satacağını, insanların birlikte oynamaktan çok daha fazla hoşlanacağı fikrini iyice kabullenmeye başladı. Ve bu düşünce doğrultusunda Dead Space 3'ün hikaye moduna co-op eklendi. Ana hikayeyi ister tek başımıza istersek de co-op oynayabiliyorduk. Şimdi bu bizi oyuncu olarak ilgilendirmeyebilir. Ama sıkıntı şu ki bu co-op mekaniklerine yapımcı firma o kadar kafa yormak zorunda kaldı ki bize düzgün bir hikaye modu veremedi. İlk iki oyunun çok gerisinde bir oyundu Dead Space 3. Üstelik bu co-op ve benzeri mekanikler sebebiyle de maliyeti çok yüksek bir oyun oldu EA için. Yani şöyle söyleyeyim, Dead Space 3'ün maliyetini çıkartması için 5 milyon adet satması gerekiyordu. Sadece maliyeti çıkartması için. Ancak satışlar ve eleştiriler bu sefer iyi olmayınca Electronic Arts'ın canı sıkıldı.
Ve bu can sıkıntısı da başka bir konuyu tetikledi. Electronic Arts Dead Space 3'teki başarısızlığın ardından bundan sonra tek seferde biten oyunlara büyük yatırımlar yapmama kararı aldı. Eğer bir oyuna büyük yatırım yapacaklarsa o oyunun içerisinde yaşayan bir dünya ve ona bağlı bir ekonomi olması gerektiği fikri ortaya çıktı. Anthem gibi, FIFA gibi, Battlefield gibi. Burada araya gireyim, Electronic Arts'ın ne kadar haksız olduğunu geçen sene gördük aslında. God of War, Spider-Man, RDR2'nin hikaye modu vesaire, yani oyuncular hala tek seferde biten oyunları eğer kalitelilerse alıyor sevgili Electronic Arts. Kaliteli iş yap, oyununu alalım. Tek seferde bitmesi önemli değil ki, kalite önemli. İlla sokuşturacaksın ekonomi falan. Neyse, 2013 yılına geri dönelim. Ne demiştim? Dead Space 3 çıkmış ancak kötü bir satış başarısı göstermişti. Bu kötü satış başarısının ardından Electronic Arts, Visceral Games'in Dead Space 4'ü yapmasını istemedi. Onun yerine Battlefield serisinin ara oyununu onlara emanet etmek istedi. Bölüm 2. Lanet olası Battlefield nereden çıktı? Visceral Games başta bu Battlefield olayına sıcak bakmadı. FPS türü çok hoşlaştıkları bir tür değildi. Ama şirketin finansal desteği Electronic Arts üzerinden yürüdüğü için Battlefield oyununu yapmayı kabul ettiler. Ama kafalarındaki diğer oyun fikirlerini de çöpe atmadılar. Onun yerine iki takıma ayrıldılar. Firma çalışanlarının büyük çoğunluğunu oluşturduğu ilk takım ara Battlefield oyunu dediğim Battlefield Hardline üzerinde çalışırken geriye kalan küçük bir takım başka bir oyuna bakıyordu. Şimdi oyun dünyasıyla yakından ilgilenen izleyicilerim Visceral Games'in bir Star Wars oyunu yaptığını biliyor. Fakat bahsettiğim oyun Star Wars oyunu değil. Çünkü o zamanlar Star Wars oyunu falan yoktu ortada. Öyle bir ihtimal de yoktu. Az kişiden oluşan ikinci takım Jamaica Code adlı bir korsan oyunu yapıyordu. Üstelik açık dünya olacak bir korsan oyunu. Hayallerimi süsleyebilecek oyunlardan bir tanesi yani. Kafalarında da Star Wars oyunuyla alakalı en ufak bir fikir bile yoktu. Çünkü o zamanlarda Star Wars'un oyun hakları Disney'in elindeydi. Electronic Arts'ın değil. Ve sevgili Disney LucasArts'a Star Wars 1313 isimli bir aksiyon oyunu yaptırıyordu. Hatırladınız mı bu Star Wars 1313'ü? Uncharted vari bir Star Wars oyunuydu kendisi. Fakat 3 Nisan 2013 yılında Disney şok bir kararla LucasArts'ı kapattı. Gelişmekte olan Star Wars 1313'ü de iptal etti. İşte Visceral Games için de kader anı burada ortaya çıktı. Çünkü bu fırsatı gören Electronic Arts Star Wars'un oyun hakları için Disney ile anlaşmaya oturdu. Ve anlaşma sonucunda da Star Wars oyun haklarını almayı başardı. Bunun sonucunda Electronic Arts 3 farklı firmasından Star Wars oyunu yapmasını isteyecekti. BioWare firması Star Wars The Old Republic'e devam edecekti, DICE Star Wars Battlefront yapacaktı, Visceral Games ise türünü bilmediğimiz başka bir Star Wars oyununa adım atacaktı. Visceral adına bu iyi bir gelişme gibi dursa da halihazırda geliştirmekte oldukları iki oyun vardı adamların elinde. Battlefield Hardline ve açık dünya korsan oyunu Jamaica. Ancak EA o dönemlerde korsan oyununa pek sıcak bakmıyordu. Çünkü o yıl içerisinde çıkacak başka bir korsan oyunu daha vardı. Üstelik EA'in en büyük rakiplerinden biri yapıyordu bu oyunu. Ayrıca Visceral'ın oyununa göre de çok daha iddialıydı. Çünkü çok popüler bir serinin oyunuydu. Onlarla rekabete girmek istemiyorlardı. Hangi oyun biliyorsunuz o oyun? Biliyorsunuz ya. Ha? Biliyorsun.
2013 Ekim'de çıkması planlanan Black Flag yüzünden Electronic Arts korsan oyununu rafa kaldırmak istedi. Onun yerine Visceral Games'in Star Wars oyununa bakmasını istiyordu. Visceral ise hem çalışmasını çöpe atmamak hem de EA ile ters düşmemek istiyordu. Tüm bu isteklerin ortasında Visceral bir çözüm buldu. Korsan oyunu mantığını Star Wars evrenine uyarlayacaklardı. Yapacakları oyun galaksiyi karış karış gezebileceğimiz bir oyun olacaktı. Oyuncular karaya indiklerinde çizgisel bir aksiyona girecekler ancak uzaya çıktıklarında gemileriyle serbestçe dolaşabileceklerdi. Aynı bir korsan gibi diğer uzay gemilerini yağmalayabilecek, satışabilecek, olay çıkarabilecektik. Ancak Visceral Games bu fikri uygulamaya koymakta zorlandı. Çünkü ellerindeki asıl işi bitirmeleri gerekiyordu. Battlefield Hardline'ı. Ve Hardline her gün onlara yeni bir problem çıkarıyordu. Visceral Games'in ilk derdi FPS oyunu yapmaya alışmaktı. TPS oyunu yapmaya alışkındılar ama FPS oyunu yapmak onlar için zor bir alışma süreciydi. İkinci sıkıntıları ise stüdyo içerisinde yer alan azımsanmayacak bir grubun Battlefield Hardline'ı yapmak istememesiydi. Çalışanlar bu proje için zerre heyecan duymuyordu. Heyecan duymayan bir oyun yapımcısını şirkette tutmanın ne kadar zor olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Zaten süreç boyunca Visceral Games pek çok önemli çalışanını kaybetti. Battlefield Hardline ile vakit kaybetmek istemeyen tüm önemli çalışanlar bir bir başka firmalara geçiş yaptı. Fakat tüm bu dertlerin arasında Visceral Games önemli bir ismi de stüdyoya kazandırdı. Sektörde uzun yıllar dirsek çürütmüş, Uncharted oyunlarında yaptığı yönetmenlik ve yazarlık görevleriyle kariyerini zirveye çıkarmış Amy Hennig 2014 yılında Visceral Games'e katıldı. Yapılacak olan Star Wars oyunu için ilk 3 Uncharted'da harika işlere imza atmış bir isim gelmişti. Amy Hennig Star Wars oyunu için kollarını sıvarken girdiği ortam karşısında afalladı. Çünkü şirkete katıldığı sırada Visceral Games'in Star Wars oyununa ayırabilecek en ufak bir zamanı bile yoktu. Tüm konsantrasyonları Hardline'ı bitirmek üzerineydi. Doğal olarak Amy Hennig de Hardline projesinin içine çekildi. Ara sahneler ve oyun kurgusu kısmında yardımcı oldu. Hardline ile ilgili işini bitirip de dönüp Star Wars oyununa baktığında ise karşısında ilginç bir konsept göremedi. Amy Hennig açık dünya temalı bir Star Wars oyunu yapma fikrini sevmedi. Onun yapmak istediği şey Uncharted vari aksiyon macera türünde olacak çizgisel bir Star Wars oyunuydu. Bir soygun hikayesini anlatmak istiyordu. Kalabalık bir ekibi yönetecektik ve galaksinin farklı köşelerini soyacaktık. Aksiyon dolu, heyecan dolu, soluksuz oynanacak bir hikaye olacaktı. Ve Hennig bu fikir üzerine bir taslak çıkardı. Karakterleri, hikayeyi, oyun kurgusunu oluşturdu. Bunun üzerine Visceral Games çalışanlarının tepkisi ne oldu biliyor musunuz? Tek kelimeyle özetleyeyim, bayıldılar. Taslağı gören, okuyan, duyan herkes hayatlarında gördükleri en iyi işlerden biri olduğunu söylüyordu. Konsept, karakterler, hikaye gidişatı, olaylar kağıt üzerinde harika duruyordu. Herkes müthiş bir heyecan içerisindeydi. Bu oyunun Visceral Games'in yaşadığı tüm sıkıntıları çözeceğine inananlar bile vardı. Ortaya çıkacak iş şaheser olabilirdi. Ancak Electronic Arts sağ olsun şirket yine ikiye bölünmek zorunda kaldı. 2015 yılında Battlefield Hardline çıkmıştı ama işi bitmemişti. Sırada Battlefield Hardline için yapılacak DLC'ler vardı.
Sadece 80 kişinin çalıştığı Visceral Games yine iki oyuna aynı anda girişmek zorunda kaldı. 30 kişilik bir ekip Star Wars oyununa bakarken geriye kalanlar Hardline DLC'si için çalışmak zorundaydı. Ve tahmin edebileceğiniz gibi bundan hiç memnun değildiler. Hatta o dönemlerde abiler şirket içindekiler kendilerini lanetlenmiş gibi hissettiler. Çünkü Battlefield Hardline'ı zaten yapmak istemiyorlardı. Yapıp bitirdikten sonra da gene Battlefield Hardline'ın DLC'siyle uğraşmak onlara eziyet gibi gelmişti. O Star Wars projesinde çalışan 30 kişiye imrenerek bakıyorlardı. Onlar sanki şirketten bonus almış gibiydiler, kendileri ise şirketten ceza almış gibiydiler. 30 kişinin geliştirdiği Uncharted vari Star Wars oyunu için takviye gerektiği aşikardı. Uncharted 4 gibi bir oyunda 200'den fazla kişinin çalıştığı gerçeğini göz önüne alırsak aynı kalibrede bir oyunu 30 kişilik bir takım asla yetmezdi. Bu yüzden Electronic Arts'ın direktifleri doğrultusunda Motive isimli stüdyodan 70 kişilik bir ekip geliştirme süreci için yardım etmeye başladı. Hardline ile ilgili DLC sürecinin sonlanmasıyla birlikte 2016 yılı içerisinde oyunun geliştirmesine katkıda bulunan kişi sayısı 160 olacaktı. Ancak işler hala daha yolunda gitmiyordu. Bölüm 3. Oyun yapmanın sıkıntıları. Visceral Games'in Star Wars oyununa dair bir sürü sıkıntısı vardı. Bunlardan ilki teknik sıkıntıydı. Yani grafik motoru. Hatırlarsanız o yıllarda Electronic Arts Frostbite isimli bir grafik motorunu oyuncuların gözüne sokuyordu. Yarış, futbol, FPS, kısacası tür fark etmeksizin tüm oyunlarında bu grafik motorunu kullanmak istiyordu. Haliyle Visceral Games de Electronic Arts'tan gelen bu grafik motoru üzerine geliştirme yapmaya çalışıyordu. Ancak Frostbite grafik motoru bu tarz bir aksiyon macera için uygun değildi. Adapte etmeleri gerekiyordu. Çok fazla ekstra kod yazmaları şarttı. Battlefield Hardline'ı da Frostbite motoruyla hazırlamışlardı ama oradaki kodların birçoğu serinin asıl yapımcısı DICE'dan gelmişti. Yeni Star Wars oyunu içinse her şeyi baştan kodlamaları gerekiyordu ve en basit animasyon için bile aylarca uğraştıkları olabiliyordu. Bu da yetmezmiş gibi onları yavaşlatan bir başka unsur daha ortaya çıktı. Onay süreci. Bakın normalde bir oyun geliştireceğiniz zaman karakterin kıyafeti, kullandığı silahlar vesaire gibi detaylar oyunu yapan şirket içerisindeki kişilerin onaylaması sonucunda nihayete erer. Ve bu süreç çoğunlukla bir hafta falan sürer. Fakat yaptığınız oyun Star Wars markasına ait bir oyun olunca işler bu şekilde yürüyemez. Çünkü Star Wars Disney malıdır. Ve yapılan her karakter, karakterler için yaratılan her giysi Disney tarafından onaylanmalıdır. Karakterin giyim tarzı Star Wars külliyatına uygun mu, serinin geneline tezatlık oluşturan detaylar var mı gibi konular kesinlikle onaydan geçmek zorundadır. Ve bu durum her zaman için yapım süresini uzattıkça uzatır. Bir diğer korkutucu unsur da Amy Hennig'in düşündüğü büyük vizyonu gerçekleştirebilecek bütçenin olmaması durumuydu. Bu büyük vizyonu biraz açayım size. Hatırlarsanız yapılacak olan oyunun birden fazla karakteri içereceğini söylemiştim. Bir karakter yönetilirken diğer karakterler yapay zeka kontrolünde ilerleyecekti. Ancak Hennig'in istediği yapay zeka alelade bir yapay zeka olmayacaktı. Detaylı, aklı olan, oyuncuyu etkileyebilecek bir yapay zeka ortaya çıkarılacaktı. Fakat Visceral yöneticileri bırakın 5 kişiye özel bir yapay zeka yapmayı, tek bir karakter için yapay zekayı oluşturacak bütçeyi bile çıkaramayabileceklerini fark ettiler. Visceral Games bu süreçleri yaşarken Electronic Arts'ta başka bir konuda sıkıntı yaşıyordu. Bu sevgili Visceral Games'in Star Wars hakkında kafalarında soru işareti oluşmaya başlamıştı. Tamam, soygun fikri, kaçakçılar, hırsızlar falan güzeldi ama bu oyun Star Wars oyunu mu oluyordu o zaman? Hani Jedi'lar, hani ışın kılıçları, hani özel güçler? Bu oyun bir çete hikayesini anlatıyordu. Eğer böyle özel güçler, ışın kılıçları Olmayacaksa neden Star Wars markasına para verilmişti ki? İşte sevgili Electronic Arts bu tarz kendi içinde haklı oldukları bazı soruları sormaya başlamıştı. Bununla beraber Electronic Arts'ın oyunla ilgili koyduğu hedef de yüksekti. Oyunun inceleme ortalamasının 90 üstü gelmesi gibi bir şart koşmuşlardı. Ki Visceral Games bu işe imkansız gözüyle bakıyordu. Onlardan Uncharted 4'ten daha iyi bir şey yapmaları bekleniyordu ama bunun bir imkanı olduğunu düşünmüyorlardı. Uncharted 4, Uncharted 1 oyununun üzerine yavaş yavaş inşa edilen bir oyun olmuştu. Visceral Games ise daha kendi Uncharted 1'ini bile oluşturamamıştı. Bir anda nasıl Uncharted 4 seviyesinde çıkabilirlerdi ki? Aslında çıkabilirlerdi. Çıkabileceklerine inanmak istiyorlardı. Çünkü yanlarında Uncharted serisinin baş isimlerinden biri vardı. Amy Hennig. Bölüm 4. Farklı firmalar, farklı anlayışlar. Visceral Games'te çalışanların birçoğu Amy Hennig'e gerçek anlamda çok güveniyordu. Onun çok iyi bir hikaye anlatıcısı olduğu konusunda kimsenin şüphesi yoktu. Fakat Hennig'in onlara güven duyduğu konusunda bir şüpheleri vardı. Çünkü projede yaşanan sıkıntıların üst üste gelmesi Hennig'i daha fazla kontrol delisi olmaya itti. Yapılan işin her adımını kendisi bizzat test etmek istedi. Her noktaya teker teker bakmaya başladı. Belki de Visceral Games çalışanları ona umut vaat etmemiştir. Bilmek zor ancak bu kontrol takıntılığı oyunun yapım sürecini bir hayli yavaşlatmaya başladı. Herkesin yaptığı işi göstermek için sıraya girmesi ve hepsini teker teker onaylamak zorunda olmak otomatik olarak işin doğal sürecini yavaşlatan bir hale getirdi. Olay sadece bununla da kalmadı. Amy Hennig Uncharted oyunlarında normalde yapmadığı bir işe de girişmeye başladı. Çalışanlarına olan güvensizliğinin bir sonucu mu bilinmez ama oynanış kısmı, bölüm tasarımları gibi aslında çok bilmediği ve iddialı olmadığı konulara da el atmaya, o departmanın çalışanlarını yönlendirmeye başladı. Ve bu durum Visceral Games çalışanlarına güvensizlik aşıladı. Moraller çökmeye başladı. Dediğim gibi Amy Hennig Naughty Dog'dan gelmişti ve oradaki kültürle Visceral Games'teki kültür farklıydı. Naughty Dog her ne kadar Sony'ye bağlı bir firma olsa da kendini kanıtlamış olması sebebiyle özgürce hareket edebilen bir firmaydı. Adamlar kaliteli iş çıkarıyor, istediklerini yapabiliyorlar. Visceral Games ise öyle değildi. Devamlı olarak Electronic Arts'a hesap vermesi gerekiyordu. O yüzden Amy Hennig hiç alışık olmadığı bir şekilde kendini her hafta EA yöneticilerine sunum yaparken buluyordu. Ve bu sunumda Electronic Arts yöneticilerinin ona sorduğu "biz FIFA'dan deli gibi kazanıyoruz, sizin oyunda bize böyle kazandıracak mı kardeş" gibi sorular karşısında iyice kendinden geçmeye başladı. O kendinden geçerken de sahneye çıkma sırası başka bir firmaya, DICE'a geldi. DICE yeni bir Star Wars oyununu oyuncularla buluşturmaya hazırdı. Herkesin merakla beklediği Star Wars Battlefront 2015 yılında çıktı ve ortalığı kasıp kavurdu. Tam tamına 13 milyon adet satan Star Wars Battlefront Electronic Arts için büyük bir başarı sağladı. Ancak Visceral Games içinse kötü haberin başlangıcı oldu. Battlefield 1'in bu başarısı sonrasında Electronic Arts Battlefront 2 için DICE'a yardımcı olacak bir firmayı görevlendirmek istedi. Görevlendirdikleri firma Motive oldu. Hatırladınız mı Motive'i? Visceral Games'e 70 aşkın kişiyle yardım eden o firmaydı Motive. Fakat Electronic Arts'tan gelen direktifler sonrasında Motive Stüdyosu Visceral Games'e yardımı bırakarak Battlefront 2'nin hikaye modunu geliştirmeye koyuldu. Visceral Games yine yalnız kaldı.
Bölüm 5. EA ve yeni planı. Abiler, E3 2016 fuarını canlı izlediyseniz veya tekrarını seyrettiyseniz şu videoyu görmüşsünüzdür.
Because she is telling her story and I'm helping to realize her world.
Visceral Games'in yaptığı Star Wars oyununu ilk kez burada 2016 yılında bu videoda birkaç saniye ile görebildik. Bu gördüğünüz işin çıkması bile yapımcıların birkaç ayını almış. Nefes kesici gözüküyor doğru ama o kadar. Aslında bundan ötesi yok. Ve bundan ötesi olmaması hem Visceral Games için hem de Electronic Arts için büyük bir problem. Bu yüzden 2016 yılının sonlarında Electronic Arts Visceral Games'e destek olması için o dönemde boşta olan Vancouver stüdyosunu yardıma yönlendirdi. Vancouver, Visceral Games'e destek olacak ve projeyi 2018 sonlarına doğru bitirmesini sağlayacaktı. Visceral için de güzel bir moraldi bu. Yalnız başına kaldıkları ve insan kaynağına ihtiyaç duydukları bu noktada Vancouver'ın desteği onlara güç verecekti. En azından onlar böyle düşünüyordu. Ama işin aslında öyle olmadığı birkaç ay sonra ortaya çıktı. Sevgili Electronic Arts Vancouver'ı sadece destek olması için yollamamıştı. Visceral öyle olduğunu zannediyordu ama Vancouver yavaş yavaş yönetime ortak olmaya başladı. Bir anda baş yapımcı, baş tasarımcı, oyun direktörü gibi önemli rollerde Vancouver'dan insanlar da görev almaya başladı. Birden fazla liderlik olması da oyunla ilgili fikirlerde çatışmaya yol açtı. Vancouver'dan gelenler oyun içerisinde Batman oyunlarındaki gibi aletler olması gerektiğini savundu, Visceral ise bu fikre karşı çıktı. Sonuçta tüm bu fikir ayrılığına rağmen oyunun yapım süreci hızlanmıştı. 2017'nin ortalarına gelindiğinde de ortaya uzun bir demo çıkarıldı. Bu demo oyunun 3 farklı kısmından kesitler sunacak ve genel yapıyı özetleyecekti. İçerisinde kovalamaca sahnesi vardı, çatışma sekansı vardı ve kaçakçılık kısmı vardı. Demoyu izleyen Electronic Arts yetkilileri oyunun vurucu noktasının ne olduğunu öğrenmek istediler. Bu oyunun kendinden bahsettirecek özelliğini görmek, bilmek, duymak istediler. Evet, demo güzeldi ancak oyunun özel olduğunu düşündürtmüyordu. Hatta tam tersi çok fazla Uncharted esintisi vardı oyunda. Demoda gösterilen 3 farklı bölümde sanki Uncharted oyunlarından çıkmış bir sahneymişçesine duruyordu. Her sahnenin muadilini herhangi bir Uncharted oyununda görebiliyordunuz. Bu durum Electronic Arts'ın çok hoşuna gitmedi. Verilen bu kadar sürenin ardından ortaya çıkan iş onların beklediği gelişmeyi kat edememişti. Demoyu izlemelerinden bir süre sonra da Electronic Arts bu oyun üzerinde daha fazla devam etmeyeceklerini açıkladı. Ve Visceral Games'in Star Wars oyununu resmi olarak iptal ettiler. Sadece oyunu da iptal etmediler, firmayı da iptal ettiler. Bayağı Visceral Games'i kapattılar. Tarihe Dead Space gibi güzide bir markayı bırakan Visceral Games kepenklerini kapattı. Amy Hennig'in hayallerindeki Star Wars oyunu da gün yüzüne çıkmayı başaramadı. Bir anda pat diye hikaye bitti ama devamı var. Oyunu iptal ettikten sonra Electronic Arts'ta yardımcı başkan pozisyonunda görev yapan Patrick Söderlund konuyla ilgili bir açıklama da yaptı. Bu açıklama önemli çünkü Electronic Arts'ın da aslında bu karar verirken ne kadar zorlandığını gösteren bir açıklama bu. Patrick böyle kararlar vermenin hiçbir zaman kolay olmadığını, yapılan onca işi, onca hayali durdurmanın her zaman zor olduğunu söyledi. Bu kararları bir anda vermediklerini, uzun uzun düşündüklerini ve bazen onları çok üzse de böyle zor kararlar almaları gerektiğini belirtti.
Bölüm 6. Sonuç. Sonuç olarak EA ne derse desin, Patrick ne açıklarsa açıklasın sıçmışlar işte bir noktada işin içine. Battlefield Hardline'ı verdiğin firmaya Star Wars'u kitlemek, ardından DLC işlerini bu firmaya yaptırmak, ardından yeterli iş gücünü sağlayamamak, ardından grafik motoruna uygun olmayan bir oyunda kullandırtmak, ardından yardım için gönderdiğin stüdyoyu geri çağırmak, ardından nerede Jedi'ler demek, illa sorulacak bu soru zaten. Ardından yardım etsin diye gönderdiğin stüdyoya işi çaktırmadan devretmeye çalışmak, işte bunların hepsinin birleşimi bir oyunu hiç edebiliyor maalesef. Evet, bu profesyonel bir iş, burası da bir iş yeri, çocuk değiliz. Ancak bunların hep başımıza geliyor olması etik olarak doğru oldukları anlamına gelmez. İşte bu yüzden bu Star Wars olayı önemli. Çünkü oyun dünyasının tüm pisliklerini tek bir hikayede topluyor. DLC, marka, online, yaşayan ekonomi, ne kadar irite olduğumuz kavram varsa hepsi bu yapılamayan oyunun hikayesinde saklı. Bu arada dediğim gibi Star Wars oyunu iptal oldu ama hikayesi bitmedi burada. 2017'de Visceral'ın yaptığı oyun iptal edilince Electronic Arts Vancouver'a görevi verdi. Dedi ki al sen yap yeni bir Star Wars oyunu. Onlar da başladı geliştirme sürecine. Bu kez açık dünya bir oyun yapacaklardı. Aslında ilk fikre geri dönüldü gibi bir şey oldu. Hani Amy Hennig gelmeden önce bir açık dünya Star Wars yapıyorlardı, sonra iptal etmişlerdi ya. Bir nevi ona geri dönüldü aslında. Neyse, yapıma başladılar fakat geçtiğimiz haftalarda yine bir haber geldi. Vancouver'ın yaptığı Star Wars oyunu da iptal edildi. Sevgili Vancouver 2017'de projeyi devraldı, oyun 2019'da iptal oldu. 2 yıllık geliştirme süreci yine çöpe gitti. Geçmiş olsun. Neden iptal edildi biliyor musunuz? Çünkü Electronic Arts bu oyunun bitmesini beklemek istemedi. Panik oldular. Vancouver'ın yaptığı Star Wars oyununun çapı geniş olduğu için bitmesinin uzun sürecek olması Electronic Arts'ı telaşlandırdı. O yüzden bu oyunu iptal edip daha küçük çaplı bir Star Wars oyunu yapmaya karar verdiler. Onları panik halinde bu kararı vermeye iten sebep büyük ihtimalle Star Wars'un oyun tarafında kaymağını düzgün yiyememeleri. Ulan 2013'ten beri adam akıllı Star Wars oyunu çıkmadı be. Adamlar marka hakkını satın aldıktan sonra sadece 2 tane Star Wars oyunu yaptılar. Biri Battlefront, diğeri de Battlefront 2. Ki Battlefront 2 zaten patladı biliyorsunuz yani. Olay oldu, beklenilen kâra ulaşamadı. Şöyle geriye dönüp bir 6 yıla baktığın zaman elde var 0 gibi bir şey neredeyse. Eğer Vancouver Star Wars oyununa devam etseydi 2021 ya da 22 yılında kendisini görebilecektik. Electronic Arts bunu beklemek istemediği için daha küçük çaplı bir oyuna geçecek ve bu oyunu 2020 yılında çıkaracak. Şimdi ister misiniz o oyunda Amy Hennig'in planladığı gibi böyle bir aksiyon oyunu olsun çizgisel? Vallahi öyle olursa bir şey söyleyeyim, net gülerim yani. Böyle bayağı gülerim. Oynarım ama gülerek oynarım. Ne diyeyim sevgili Electronic Arts, sen tam bir manyaksın. Çılgın bir manyak. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.